Mutfak benden sorulur. Tadı çok kötü bunun. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok'ta gördüğüm hayat hilelerini deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Acaba oradakiler gibi olacak mı? O yüzden hemen içeri gidiyorum. İlk olarak kahvaltı burritosu hazırlayacağız. Normalde Meksikalıların yemeğiymiş. İçinde fasulye, işte tavuk, et met oluyor ama bunu kahvaltı olarak hazırlayacağız. Breakfast burrito dediği bizim bildiğin işte yumurtalı, salamlı dürüm yani hani. Tamam, bunları başarabileceğime inanıyorum. Yumurta da kırayım yani bir zahmet artık. Üstüne lavaş gibi bir şey koyuyor böyle. Cheddar'ı burada ekliyoruz. Burrito'nun üstüne yumurta ekliyoruz. Cheddar'ı üstüne ekliyoruz. Cheddar değil, mozzarella da olabilir. Ondan sonra üstüne istediğiniz salamı, etsel bir şey koyuyorsunuz yani içine salam gibi bir şey var. Evet, hazırım. Yapabileceğimi düşünüyorum. Başlıyoruz.
Kolay gelsin Ecenaz.
Sağ ol Turgut'cum, sağ ol. Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın, günaydın.
Burrito'dan sana da yediririz eğer istersen. Breakfast burrito yapıyoruz. Breakfast burrito yani yumurtalı salamlı dürüm. <laughs> Şimdi bizim şeyimiz nerede? Tavamız da burada. İlk başta biraz yağ koyacağız. Şimdi bundan azıcık döküyorum. Abartmayayım ama. Yumurta için küçük bir kase alacağım ki çırpayım onu. Burada çırpmayayım. Burada. Evet, bunu aldım. Benim en sevdiğim yumurta kırma tabağı. Bundan sonra direkt tortillayı koyduğumuzu hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorum herhalde. Lavaş, tortilla mı? Niye ortası boş kaldı? Ha, tamam. Tamam. Harika. Harika. O ne ya? Kozalak biz sadece. Ödümü patlattın. Sabah da odaya girdim, bir tane diye bir tane adam duruyor orada. Onun mankeniymiş. Evin her yerinde saçma sapan mankenler var çünkü. Enes her yere işte ne bileyim
10 milyon plaketimin aldığım elbisem.
Milyon klibinde giydiğim elbisem.
tarz şeyler görmüş. Böyle evde yürürken üstelik karanlıksa bir anda şöyle yürürken şöyle oluyorsunuz. Çünkü etrafta mankenler var. Cansız mankenler. Sanki böyle korku filmi çekiyormuşsunuz gibi çok dikkatli olmanız lazım bu evde. Çok sinir bozucu. Öf, bu da pişmiyor hiç. Anneannem olsa şey derdi. Böyle ocaklar da hiç çekilmiyor. Keşke ateşten olsa. Neyse, bekleyelim bakalım. Korkuyorum ya. Yemek yaparken beni kimse korkutmasın. Zaten gerginim. Zaten bilmiyorum yapmayı. Mutfak konusunda olması beni biraz zorladı. Yoksa başka türlü şeyleri her türlü yaparım da mutfakta biraz sıkıntılarım var mutfakla alakalı. Şu üstündeki pişmemiş yumurtalarından nefret ederim. Yumurta pişiyorsa tam pişsin. Pişmiyorsa da yani karışık yumurta olmaması lazım. Böyle göz olması lazım orada. Lavaşı koyalım. Attım üstüne. Şimdi biraz yapıştırıyorum. Keşke şu havalı hareketi yapabilsem. Yapıştıktan sonra şöyle şöyle yapıp döndürüyorlar ya. Yapıyordum eskiden aslında.
Başardım. Harika bir insanım ben. Hayattaki en büyük başarım bu şu an.
Bir dahakine bana da seslen yapacağın zaman.
Yiğit görmedin mi çevirmemi?
Hiç bilmiyorum.
Bir dakika. Bak Yiğit bir daha izle.
Yok yok yok.
Bak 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 bak.
Oh.
Nasıl ama harikayım. Bol döküyorum. Malzemeden kısmayı sevmem. Of çok güzel oluyor şu an. Gerçekten çok iyi oluyor. Böyle için dolu dolu olması çok güzel bir şey. Salamımızı da koyacağız. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Harika ilerliyoruz. Evet, evet, harika. Şimdi zor bir an. Bütün yeteneklerimi kullanacağım. Burrito'nun burrito denmesinin sebebi katlanma yöntemiymiş zaten. Bir tık burası kızardı. Olsun. Kızarmışı makbuldür burrito'nun. Değil mi? Evet. Malzemesi bol ya. İşte harika. Tabağımızı da alalım. Evet, harika ilerliyoruz. Harika. Şunun güzelliğine bakın. Ben gerçekten beğendim.
Bunun kesimi de önemli biliyorsun.
Evet, şöyle yan kesiyor, şöyle kesiyor. Kahvaltı yapmamıştım ben, bunu öyle bir yerim ki birazdan. Yiğit yakın çekimi alır mısın şunların güzelliğini? Şöyle bak, şöyle yapacağım hatta. Biraz eli yaklaşık. <laughs> Neyse çok olmadı ama siz olmuş gibi. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten merak ettim tadını. Cidden göründüğünden daha lezzetli bir şeye benziyor. <laughs> Bir şey değil mi? Çok güzel olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş yani. Çok pratik ve doyurucu ve malzemesi az. O yüzden hepinizin deneyebileceği bir şey. Ben bayağı sevdim. O yüzden şu an bunu kahvaltı etmeyen evimizin üyelerine armağan ediyorum. Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ne demek, ne demek, her zaman.
Keşke yavaş yeseydin.
<laughs> Şimdi ikinci TikTok hayat hilemize geçiyoruz. Bakalım sırada ne var? Bazen şey yapmak lazım tabii, acemiyim deyip işte hani beklenti yüksek tutmadan o mükemmel ürünü sunmak lazım. Onu da iyi biliyorum gerçekten. Şimdi Dalgona kahvesi yapacağız. Onu da TikTok'ta gördüm. Hani diğer Nescafe'den farkı ne bilmiyorum. Tat olarak aynı olacak muhtemelen ama daha havalı görünüyor. Nescafe ile sütü karıştırmak değil de löpçük gibi şeyi üstüne atıyorlar. Ondan sonra buz koyuyorlar içine. Sonra böyle diye içip storylerinde paylaşıyor insanlar. Evet, ondan yapacağız şimdi. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi izliyorum videoyu. Nescafe'yi attı, şekeri attı, üstüne biraz su koydu. Çok su koymuyorlar bu arada, ona dikkat edin. Sütü koyuyoruz, ondan sonra üstüne onu koyacağız yani. Bence çok zor bir şey değil, başarabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Burrito yaptık ya, bunu da yaparız herhalde değil mi? Bir kahve yani. Şimdi ilk önce kahveyi alıyoruz. Bir kaşık kahve. Hatta ben bir kaşık işimi şey atmak istemiyorum. Ne kadar bol malzeme koyarsan o kadar oluyor çünkü. Bunu koyduk. Evet, böyle bir esmer şekerimiz var. Kahverengi şeker. Şöyle çokça koymamız gerektiğini gördüm. Bol koymuş. Birazcık su koyacağız.
Kaşık.
Göz kararı bilirim ben. Hiç mutfak benden sorulur. Bunu sürekli çırpmanız gerekiyormuş bu arada o kıvama gelmesi için. Böyle fıstık ezmesi gibi bir kıvamda olması lazım. Rengi açılacak, koyulaşacak. Az kaldı hissediyorum. Wow! Çok iyi oldu.
Dünya üstündeki en iyi Dalgona kahvesi olabilir bu. Buzumuzu atalım. Steril şartlarda çalışıyorum, korkmayın. Sütümüzü koyalım. Tam dibine çökmeden havalı durması lazım bunun. Bir dakika. Şunun güzelliğine bakın. Çok havalı değil mi? Bence bayağı iyi oldu. Beklentimin üstünde bu da yani. Bunu da tutturduk kıvamını. Bunu işte süt olarak içmemek için tabii bu görüntüden sonra biraz karıştırmanız lazım ki karışsın. Ondan sonra işte ne bileyim Instagram'a hikayemi atarsınız artık, evinize misafir gelince mi yaparsınız? Bilmiyorum. Güzel olmuş. Ya normal Nescafe içmekten daha iyi en azından. Havalı duruyor yani şu üstündeki küçük fluffy böyle bir bölme var ya, orası bayağı güzel. Başardık. Bu da çok güzel oldu. Şimdi sırada ne var? Neye geçiyoruz? Bilmiyorum. Neye geçiyoruz? <laughs> Şimdi benim en merak ettiğim şey yapacağız. Renkli mısır patlatabilecek miyiz? Ona bakacağız. Burada deniyorlar, başaramıyorlar gibi görünüyor ama bence ben başaracağım çünkü onun bir püf noktasını anladığımı düşünüyorum yani. O yüzden izliyorum ilk önce. Bir daha o hataya düşmemek için. Renkli mısır patlatmak istiyorum. Renkli renkli olsunlar istiyorum. Evet. Ya ilk önce şu bonibonlarımızı atıyoruz. Ondan sonra onlar biraz kızıyor, rengini salıyor böyle. Biraz kızınca da ne mısırımızı atacağız ve sonra bekleyeceğiz. Bakalım olacak mı? Çok yağ koyuyor bu arada buna. Böyle yapıyor mısır patlasın diye. Öyle azıcık benim demin yaptığım gibi koymayın. Azıcık kızması lazım bunun. Bonibonlarımızı açalım o sırada. Rastgele atıyorum o zaman içine. Bunda bunun farkı var mı? Peanut. Chocolate diyor. Ha, bu açmışsın bunu zaten Yiğit, yemişsin bunu zaten. Dur bunun mavilerinden almak istiyorum. Mısır patlatmak ne kadar süren bir işlem normal şartlar altında bilmiyorum ama.
10 dakika.
10 dakika mı? Renk vermedi. Niye vermiyorsun renk? Az mı yağ koyduk? Ortası mı boş kaldı acaba? Bonibonlarım pişiyor. Ah, yaklaştılar birbirlerine. Hayır hayır yaklaştılar. Yaklaşmamaları lazım. Nerede benim müdahale ettiğim bir şey vardı? Neyse şunu müdahale edeyim. Normalde ayçiçek yağının rengi daha mı açık oluyor zeytinyağından?
Evet.
Üf, bunu niye kimse bana söylemedi? Aa, çikolatalarım pişiyor. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır böyle olmamalı. Ne yapacağım şimdi? Müdahale edin, yardım edin. Dış etkenler, mısırları mı atıyor?
Mısırları at.
Çikolatalı mısır olur en kötü canım. Madem biliyorsunuz niye bana söylemediniz ayçiçek yağının renginin daha açık olduğunu?
Kötüyüz biz çünkü. Çikolatalı mısır.
Çikolatalı mısır keyfi. İlk mısır patlayana kadar bekleyeyim mi? Böyle yaparsam patlar mı acaba? Hayır, onun o patlayışını merak ediyorum. Mesela ne kadar yükseğe patlayabilir? Of, keşke görebilsek detaylı. Keşke içine gizlice gıda boyası atsaydım da size söylemeden sonra renkli mısır yaptım deseydim. Çünkü şu an sadece maksimum çikolatalı mısır olabilir gibi duruyor. Bir şey diyeyim, çikolataları eridi pişiyor falan şu an böyle. Bu mısırlar patlamayabilir yani. Kahverengi olabilir. Kahverengi de renk sonuçta. Renkli mısır mı? Renkli mısır yani. <gasps> Patlıyorlar.
Patladılar. Renksiz patlıyor. Dur belki değenlerde renkli patlamalar olur. Ne oldu biliyor musunuz? İçindeki çikolatalar eridi, dışındaki kabuklar kaldı. Çok eğlenceli bunları izlemek. Normalde şurada ben renkli renkli küçük şeyler oluşmasını bekliyordum ama sadece çikolata parçaları yapıştı. Çok hızlandılar şu an. Şu an inanılmaz hızlı. Olmadı, ben renkli renkli yapabileceğimi düşünmüştüm. Çikolatalı mısır oldu ama. Tadına bakacağım birazdan. Gerçekten çikolata tadını hissediyor musunuz diye. Şey yapsam ne olur peki? Mısırları gıda boyasının içine koyup bir süre bekletip öyle patlatsam? Nice. Evet, bence de. Yerini değiştiriyorum ki daha fazla patlamasın. Turgut zaten burada iş karışmış. Mutfak karışık burada zaten. Şöyle dışında minik bir yeşil parçacığı olan bir mısırımız var. Hani biraz boyanmış. Maksimum elde edebileceğimiz bu demek ki. Renkli mısır bir hayaldi. Hoşçakal renkli mısır. Turgut'a sabah kahvaltısı diye bunu yediririz biz de. Altlarında da mı hiç rengi yok acaba? Altları zaten patlamayan yerler var. Altları bildiğin çikolata. Minik şeyler yapışmış falan. Maalesef bu işe yaramadı. Bunda başarısız oldum. Olmadı. Ama bir gün gerçekten şey denemek istiyorum. Gıda boyasına mısır koyup onları patlatmayı. Evet. Şimdi sırada ne var? Bu beni biraz üzdü ama birazdan yapacağım şey mutlu edecek bence. Şimdi merak ettiğim diğer bir şeye geçiyoruz. Aromalı karpuz yapacağız. İçine bir takım marka vermeyeyim madem bu kadar için uğraşmışsın, sökmüşsün, kimse de anlamadı bunun ne olduğunu. Bir takım içecekler dökeceğiz karpuzumuza. Bakalım o karpuz nasıl olacak yani tadı. Şimdi burada küçük bir delik açıyoruz. Biraz içine geçti ama bir şey olmaz bundan daha. Böyle bir şey olacağını bekliyordum ama bu işlemi yaparken üstünüze bir şey sıçramama şansı yok yani. Karpuzun içi çok sulu. Oradaki suyu biraz çatladı. Döksem ne olur? Belki daha çok içine markasını vermek istemediğimiz gazlı içeceklerden koyabiliriz. Çok güzel açtım bak. Bunun deliği de çok güzel oldu. Ben bu karpuz işini ilerletip bir şey mi yapsam? Hani otellerde karpuzdan kuğu falan yapıyorlar ya böyle garip şekiller. Kendimi öyle bir meslek edinebilirim. Kolayla başlıyorum.
Aa, marka vermeyecek.
Gazlı bir adet siyah içecek.
Hmm.
Oh my god. Battı, battı, battı.
Baktım ben.
Of, karpuza soktum. İnanılmaz. <laughs>
İşte bizim yapmak istediğimiz en başındaki buydu.
İşte buydu yani, evet tamam böyle olacak. Tamam öğrenmiş olduk ama bayağı kola aroması var şu an içinde. Bir dakika. Şunu şöyle göndereyim. İsmini vermek istemediğim diğer gazlı içeceğe geçiyorum. Portakal ya da mandalina aromalı olduğunu düşünüyorum renginden de anlaşılacağı üzere. Onu da şuradaki büyük deliğe sokuyorum. <laughs> Büyük delik. İsmini vermek istemediğim üçüncü gazlı içeceğimize geçiyorum. Beyaz şeffaf diyebileceğimiz bir içecek bu. Bakayım. Limon aromalı. <laughs> Kimse de anlamadı bunun ne olduğunu. Evet, diğer deliğe sokuyorum bunu.
Dışarı mı taşıyor şu an? Tamam, tutayım mı biraz bunu böyle yoksa yeter mi? Çıkarayım mı içlerinden?
Kalsın kalsın.
Ama sen de yani durdun durdun düşeceğin tuttu senin de. Yalnız bu güzel bir şey olursa çok şaşırırım. Düşünsenize meyvenin içinde gazlı bir içecek giriyor yani. Olabilir yani, imkansız değil. Hatta mesela bu karpuzu kestikten sonra bu ismini vermek istemediğim gazlı içecekli şeklini mesela dondurmak falan güzel olabilir. Ben işimi hiçbir zaman riske atmam. Şuradan da anlayabilirsiniz. Sorun çözüldü. <laughs> Bence bu karpuz şey için olmalı. Hani mesela çilek yemek istiyorum ama muz tadı versin diyen bazı arkadaşlarımız oluyor ya, ne istediğini bilmeyen. Hani bir sürü şey yemek istiyorsa atsın karpuzun içine, onu böyle kesip yiyebilir. Başlıyorum. Böyle kesilmez ki bu ama.
Yukarı kaldır, kaldır.
Ha. Bayağı da büyük bir karpuz almışsın sabah. Hani keşke biraz küçüğünü alsaydın da. <laughs> Zoru gitti. Bir şey değil mi? Çok iyi karpuz. Normalde yemek için alsak böyle çıkmaz.
Ama heder ettin yani.
Olmaz olmaz, ziyan yok, ziyan yok. Şunu da ortaya böldüm. Tamam, bekle. Şurası onun kısmı işte. Sadece karpuzu hissettim ben. Diğer deliğin oraya yiyorum. Bu Fantalı yer mi?
Evet, Fantalı.
Nereden bilsin adam?
Böyle şey gibi, karpuzun içinde portakal da varmış gibi. Öyle bir tat.
Karpuz yiyeyim ama portakal tadı alayım. <laughs>
Evet evet, mesela hani portakal yok, karpuz var, at Fanta içine. Pardon, gaz içecek. <laughs> Bunu hissettim. Şuraya bakıyorum şimdi. Kola karpuzla karışınca başka bir şey olmuş. Hiç daha önce tadını bilmediğiniz bir şeye dönüşmüş böyle. Karamelli karpuz gibi bu sefer de. Karamel tadı alıyorum. Evet, değişik. Mesela bununla kokteyl falan aşırı güzel hazırlanır. Böyle yazlık, fresh, taze. Karpuzla kolayı onay veriyorum bu arada. Sprite'ın tadını alamadım ki Sprite'dan umudum çok yüksekti. Böyle portakallı karpuz yemek gibi bir şey. Hani çok fark yok. Denenebilir. Farklı lezzetler tatmak istiyorsanız eğer. Şimdi mavi spagetti yapacağız. İçine gıda boyası koyacağız. Ben bunun olmama ihtimalini 0 diyorum. Olmaması için hiçbir sebep yok. O yüzden hemen başlıyorum. Merak ettim nasıl olacak acaba? Suyumuzu kaynatıyoruz. Yağını içine koyuyoruz. Su kaynadıktan sonra mavi boyalarımızı döküyoruz. Ondan sonra spagettileri de içine atıyoruz. Ondan sonra yumuşasınlar diye bekliyoruz. Sonra da mavi spagettilerimizi alıyor. Hazırız. Başlıyoruz. Suyumuzu koymuştuk zaten. O kaynıyor şu an. İlk önce içine mavi boyalarımızdan dökeceğiz. Döküyorum. Wow. Lacivertli olmaz makarnamız herhalde, değil mi bu? İyi bir mavilik bence bu. Hepsini boşaltayım da bu paketin. Düşünsene eve birini çağırıyorsun, mavi spagetti veriyorsun yani. Bence bir daha kimse yemeğe gelmez. Eğer evinize misafir gelmesini istemiyorsanız bence mavi spagetti yapabilirsiniz yani.
Bir de çok hoşuna gider, sürekli gelirlerse ne yapacaksın?
Olur öyle şeyler. Hep olur böyle kazalar mutfakta. Şimdi bunların erimesini mi bekleyeceğim?
Biraz aynı. Ay.
Buradan da makarna yapmadığımı anlayabiliriz. Bu biraz daha mavi olsun diye bir tane daha dökeceğim. Bu tam bana göre bir yemek oldu. Saçma sapan bir renk, kolay yapımlı, zorlamıyor da. İnsanların bana yemeğe gelmesini de istemem zaten genel olarak. Çünkü yemek yapmayı bilmiyorum. Yemek yapmayı öğrendikten <laughs> sonra isteyebilirim. Buyursunlar, gelsinler ama yemek yapamıyorken gelmesinler. Çok mavi, fazla mavi olmasını istemediğim kadar mavi. Gerçekten bu şey yemeği tamamen. Evime bir daha gelmeyin. Geliyorsanız da dışarıdan yemek söyleyelim. Yemek söylemiyorsanız da ben size McDonald's söylerim. McDonald's yiyin yemeği gibi bir şey oldu yani. Hani bunu yemek isteyen birini bilmiyorum. Oo, bayağı lacivert falan oldu. Lacivert spagetti. Şimdi tadım zamanı. Renk itibariyle birazcık farklı göründüğünü biliyorum. <laughs> Fazla mavi oldu. Mümkün olduğu kadar az makarna yemeye çalışıyorum şu an. Yani makarna, normal makarna. Rengi tabii biraz değişik. Tadı aynı normal makarna. Dilim mavi olmuş mu Yiğit?
Biraz. Biraz.
Demek ki çok da boyamıyormuş. Gerçi bu tabağın hepsini bitirirsem muhtemelen masmavi olur dilim ama. Ya hayatınızı renklendirmek istiyorsanız, bir de evinize dediğim gibi misafir gelmesini istemiyorsanız size yemeğe falan böyle bir şey yapın. Bir daha gelmezler zaten bence. Tadı çok kötü bana. <laughs> Daha fazla rol yapamayacağım. Yapmayın mavi makarna falan, saçma sapan bir şey oluyor. Hamur, oyun hamuru yiyormuşum gibi hissettim kendimi. Sabahtan beri gerçekten bunu yapmak için bekliyorum. En çok merak ettiğim buydu yani. Ne o spagetti, ne Dalgona kahvesi, ne de diğerleri. Ama şu an şu çiziyle yapacağım pizzayı aşırı merak ediyorum nasıl olacağını. İzleyelim ilk önce. Evet, izliyorum şimdi. İlk önce nereden başladığını görelim. Önce bu krakerleri alacak. Şu gördüğünüz poşetin içine koyacak. Onları kıracak eliyle. Sonra onları çok az sulandırıyor. Sulandırdıktan sonra onlar hamur gibi oluyor. O hamur gibi olan şeyi tabağın altına seriyor. Tabağın üstüne şu mozzarella rende peynirimizi koyacağız. En alta domates sosunu koyuyormuşum. Evet tamam peki. Çizinin üstüne domates sosu, domates üstüne kaşar. Ondan sonra salam ve diğerleri geliyor. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Kızın yaptığı şeyde böyle delikler var. Su içinden akıyor. Bakalım senden bir pizza hamuru elde edebilecek miyim? Çok az kaldı. <laughs> Fazla oldu bu da. Dur neyse, o hamur olması için iyi olabilir. İşimi riske atmıyorum. Şöyle yağ dökeyim biraz. Şimdi tatlım benim, gel bakalım. Niye atmıyor kendini?
Salla.
Oklava var şurada. Oklavayla bir geçsene üstünde.
Neyse, tepecikleri yok ediyor en azından. Ona artık <laughs> ihtiyacım yok. Bence of güzel olacak gibi duruyor. Ben bunu çok merak ediyorum nasıl olacağını. Devam ediyoruz.
Peynir.
Büyük bir heyecanla peynirimizi koyuyoruz. Şimdi içine koyacağımız malzemelere geçiyorum. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu sosisler mikrodalgada pişecek mi? Çünkü mikrodalgada pişiriyorlar. Güzel görünüyor ya. Şu an çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ben. Birazcık da şu hindi fümeden, hindi salammış bu, hindi füme değil. Bundan koyalım üstüne. Ay, elim de çok pis. Mikrodalgayla fırın. <laughs> Yiğit ne olur buraya kes. Şunu görmedim deme, şu hepsinden bir tanesini mikrodalga sandım. Of, burayı atın.
Evet zaten.
Ben 5 dakikaya aldım.
5 de. 800 derece mi?
800 çok mu? Alev alıyormuş pizzam bir anda. Umarım böyle bir şey yaşamayız. Çok heyecanlıyım çünkü. <laughs> Hangisi mikrodalga diye sordum. Bunların üçü de fırın mı yani şimdi?
Hepsinin ayrı bir özelliği var.
Ne özelliği var sen iyi biliyor gibisin.
Bu fırın. Bu da fırın ama bak su haznesi var orada.
Bu da fırın.
Özel fırın.
Özel fırın. Evet.
Bu da fırın.
Buharlı pişirme.
Bu da fırın.
Bu da fırın. Bu da normal.
Bu da klasik fırın, normal fırın.
Evet.
Evimizdeki fırın yani.
Peki o çekmece ne?
Hangi? Şu.
Hı.
Mikrodalgaya çek o. O da fırın.
Aa, bu ne be?
Bu da fırın.
Nasıl bu da fırın?
Ekmek kızartıyorsun orada.
Hadi ya. Hiç haberim yok burada böyle bir şey olduğundan. Hayır sıfırdasın, bit artık. Evet, çok heyecanlı. Açıyorum. Pizza bıçağımızla kesiyorum şimdi.
CZN Burak mısın be?
<laughs> Tadına bakacağım şimdi. Bir tık altının suyunun az olması gerektiğini düşünmüştüm ama sanırım haklıymışım dağılmaması açısından. Güzel olmuş. Beğendim. Ama alt kısmına böyle hamurluk var hala. Ya onun biraz daha sert olması lazım ama pişmeyle alakalı mı bilmiyorum. Biraz daha pişir. O zaman siz bunu 5 dakika değil 6-7 dakika tutun. Ya da burayı daha ince yapın ya da ne bileyim şunu daha az ıslatın. Tadı güzel. Yenir. Kolay, pratik. Pizza gibi tadı zaten. Tek sorunu şey olması, altının birazcık kuru olması yani.
Kurum.
Ay, ıslak, ıslak olması. O kadar güzel ki kendimden geçtim falan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ben yaparken çok keyif aldım. Biraz zorlandım çünkü mutfakla aramın iyi olmadığını her defasında söylüyorum zaten size. Ama beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sizi çok seviyorum.